Ne çekiyorsun böyle? Boş mu? Boş deme. Allah'ını seveyim senin be. Aldın valla, güzel aldın ha. İyi maşallah, güzel bir sargoz. Değil mi?
Ya yenecek kıvamda işte.
Tabi artık olmuş ya.
Olgunlaşmış.
He. İyi hadi rast gelsin. GoPro stop.
Gıcırdıyor be.
Hakikaten güzel ha. Dur bakalım nedir.
İşte böyle ya. Bu ya.
Ha işte bu ya. Oh be.
Nerede bunlar ya?
Şu boyut harika ya. Bakar mısın? Nasıl? Arkadaşlar ilk gittiğimiz yer beklediğimiz verimi vermedi. Başka bir noktaya geldik. Yani yaklaşık altı kulaçtayız. Ee, buraya geldiğimizden beri de yine gargurlar rahat bırakmıyor. İşte ilk defa adam akıllı bir balık. İnşallah açılır diyorum. Şansımız, talihimiz tam tersine döner diyorum. Şu boyda güzel, iri, etli. Bakın kalın bir sargoz. Başlar diyorum. Hep birlikte göreceğiz. İnşallah devamı gelir. Rast gelsin. Evet Ergül Baba. Kaldır görelim bakalım ne gelecek. Allah'ını seveyim be. Açıldın ha.
Toprağımı da yutmuş ya.
Sen gerekeni yaparsın ya. Heh. Sübye mi?
Ye.
Adam sübyeci be. <laughs> At gene at alır o. <laughs> İyi hadi bakayım rast gelsin. Arkadaşlar güzel bir balık. Allah'ını seveyim be. İşte bu ya.
on dakikaya bir geliyor.
Güzel. Kalın Hergül, farkında mısın? Kalın. Etli. İşte bu ya. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel ya.
Değişik bir sargoz ama.
Biraz tombul mu, şişman biraz. Ama çok güzel baksana. Ne kadar güzel balık. Bırak yine mi ne olur. Heh. Tamam ucunu çıkarttık mı gerisini alırız. Bak yemine kadar aldım bazen. <laughs> Ee, çok iri değil be. Ötekiler kadar değil. Küçük. Bunu salalım. Aynen öyle.
Dilara. Hoşça kal. Nasıl gitti gördün mü böyle? Allah çok iyi vuruyor aslında da.
Evet. Arkadaşlar gene geliyor bir şeyler.
Hadi bakalım.
Sanki Şevket'in garguru gibi.
Gargura makine çalıştı yani Allah canı olmasın.
He. Ben makine de çalıştırırız. Ama ben el oltacıyım. Hissetmeliyim yani.
Makine derken kamerayı kastetmiş.
Hayır. <laughs>
Hissetmeliyim.
Çifter çifter gargur. Memleketimizin balığı. <laughs> Gargur. <laughs>
İyi, hadi rast gelsin.
Ya Şevket.
Jaws mı?
Çaos çaos.
Bak.
<laughs>
Yine çiftli gargur çekme.
Olabilir biliyorsun. Gargur uzmanı olduk anasını satayım bu denizde. Hiç yakalamadığımız balığı yakalıyoruz.
Merbun var bence onda.
Bilmiyorum bu ne balığı?
Allah!
<laughs> Bu ne balığı böyle?
Otur otur bit balığı Allah aşkına.
<laughs> Ben sana ne dedim? Bu denizde ne varsa yakalarım dedim değil mi?
O, o köpek balığı bulamamış. <laughs>
Evet.
Sana yapıştı.
Bunu salacağız.
Sal sal, ne yapacaksın?
Evet. Bunu ne yapacağız biz? Ben sana dedim ama.
Kurtar kurtar. Çek çek kaldır.
Ya ne bileyim ne biçim bir balık ya.
Kaldır, tut, korkma ya, bir şey olmaz. Ben çok ellerle tutabilirsin.
Zehirli falan mı bu?
Hayır hayır hiçbir şey yok. Tut, korkma. Tut.
Ah.
O şey yerinden tutma, yapışan yerinden. Sana da yapışır.
Neye yapışıyor?
Şu köpek balıklarına yapışıyor ya.
Bilmiyorum ki. Gördüğünüz gibi denizden ne çıkarsa yakalarım ben.
Evet. Evet, evet. Seni tebrik ediyorum.
Şevket görüyorsun.
Gördüm, gördüm.
Yakaladın mı hiç daha önce bundan?
İyi. Yesene.
<laughs> Saldım gitti.
Köpek balığı bulur o bir tane kendine.
<laughs>
Çek bakalım abi. <laughs> Kargurdan,
Beklenen geliyor.
kargurdan ağırmış gerçekten.
İki tane gargur olunca ağır geliyor. <laughs>
Evet.
Ulan kaç kulaçtayız hala gargur arkadaş ya. Bu nedir benim bu gargurlardan çektiğim ya.
Seviyorlar seni, seviyorlar.
Yaradan beni gargurla sınıyor vallahi.
Ee, <laughs> al bana da bir tane geldi bak.
<laughs> Ya şuna bak.
Şimdi arkadaşlar derin sudayız. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı metre. Gargur var arkadaşlar. Başka bir şey yok işte. Oyalanıyoruz biz de. Halili'ye geldik, yok.
Yok.
Şöyle göstereyim bakın size, geliyor.
Nesli tükenmiş bu halini.
Maalesef. Sabah suyu. İşte gördüğünüz gibi.
Beklenen balık.
Böyle böyle gargurlar var. Başka bir şey yok. Devam ediyoruz bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar bir tane aldık. Sabah suyundayız. Yeni başladık. Bakalım. Hep beraber göreceğiz.
Güzel basıyor. Ne olduğunu ben de merak ediyorum. Maşallah. Allah Allah. Bu nasıl bir baraküda böyle? <laughs> Allah Allah. Kocaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten iri. İnşallah devamı gelir diyorum. İlk atış ilk balık. Yaklaşık bir kilo. Belki daha fazla. Arkadaşlar bir şey bastı. Bilmiyorum nedir. Sırtıya yeni başladım. Yaklaşık altı yedi aydır da sırtı çekmiyorum. Özlemişim ya. Güzel kalama da alıyor. Bu saat baraküdanın saati. Yapar diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Geliyor ama maalesef kayışmış. Gördüğünüz gibi yaklaşık elli santim dolaylarında bir kayış.
Arkadaşlar baraküda sırtısını bıraktım. Artık güneş yükselmeye başladı. Ee, levrek için biraz dolanıyorum. Şöyle pembe bir silikon attım. Gördüğünüz gibi küçük bir melanurya. Bunu salacağız. İşin kötüsü, işin kötüsü silikonu da yemiş. Gördüğünüz gibi silikon gitti. Levreye dolanıyorum arkadaşlar. Baraküda iki defa vurdu. Yaklaşık bir, bir buçuk saat gezdim. Bir tanesini kandırmaya başardık. Gerçekten güzel bir boy. Yani şunların sıklaştığı zaman güzel bir av ortaya çıkar diye düşünüyorum. Yani şu an tekleme yapıyorlar. Dün de gezdim sabahleyin. Bir tekleme oldu gene. Bir tane aldık. Bugün de gene aynı şekilde. Maalesef baraküda şu an için verimsiz. Levrek deniyorum. Ee, şu ana kadar hiç yok. Bakın göstereyim şu şekilde. Karides çekiyorum. Adana işi. Değiştiriyorum. Bunun bal rengi falan da var. Onları da takıyorum ara ara. Yani yok maalesef şu an için balık yok. Bir de Lagos sırtısı denemeyi düşünüyorum. Bakalım. <coughs> Göreceğiz hep birlikte. Bir şeyler daha kandırmayı başarabilecek miyiz? Devam ediyoruz. Rast gelsin. Arkadaşlar levrekte de aradığımızı bulamadık. Ufak ufak melanurlar var. Bütün silikonları parçalıyorlar. O yüzden levrek avını pek uzun tutmadım. Kısa kestim. Biraz derin suda Lagos'a sırtı çekeceğim. Bulduk bulduk. Bulamadık, çıkacağım artık. Şöyle gördüğünüz gibi tüy takımımız var. Lagos için hazırlamış olduğumuz takımımız var. Bakalım hep birlikte göreceğiz arkadaşlar neticeyi. İnşallah güzel bir Lagos kandırabilirsek gösteririm sizlere de. Başlıyoruz bakalım. Rast gelsin. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bir avın daha sonuna geldik. Maalesef tek baraküdada kaldık gene bugün. Dün sabah suyunda da gene tek baraküda yakalamıştım. Bugünkü gelen dünküne nazaran biraz daha iyi. Bugünkü altmış santim dolaylarında, dünkü elli santim dolaylarındaydı. Baraküda başlamış arkadaşlar, ancak tekleme yapıyor. Ee, yani belli bir yoğunlukta yoklar. O yüzden çok da zahmet etmeyin derim. Bir iki ay içerisinde daha verimli avlar ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Kanalımıza atılan videolara beğeni eklemeyi, yorumlarda bulunmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Şevket NUR ile Rastgele.